Göre bu sefer şans benim tarafımda. Vay canına, karamel çubuklar. Kesinlikle şanslıyım. Neredeler peki? Onları görmeyi tercih ederim. İşte her zaman şanslısın.
Yummy.
Çok güzel ve çok lezzetli. Bu tür karamel almak isterdim. Sana başka bir şey verilecek. Bu da benim pastam için. Ama önce denemeliyim. Ay, çok sert. Vay canına. Ne kadar sert. Isıramıyorum. Dişlerine kırma Lili. Beklemeyesin. Anlamıyorum. Neden bir kağıt torbaya ihtiyacım var? Yakında her şeyi göreceksin. Şimdilik sadece izle. Sanırım bu garip bir plan. Ama hayır. Eminim işe yarayacak. Karameli öğütmek için bir çekice ihtiyacım var. İşte böyle. Buna bayıldım bile. Bence sen delirmişsin. Kendini toparla, kes şunu. Sana yalvarıyorum. Rahatla, işim bitti. Artık çubuklara ihtiyacım yok. Sadece karamele ihtiyacım var. Bir bakayım. Burnunu başkalarının işine sokma. Bu karamel benim. Onu pastanın üzerinde döktüğünde izleyebilirsin. Vay canına, çok güzel oluyor. Ne kadar çok farklı renk var. Hoşuma gitti.
Yummy.
Tabakta gerçek bir gökkuşağı var. Gerçekten harika.